Ee, artık oluk oluk akaryakıt alabiliriz. Büyük ortaktan da okey çıktı. Büyük para giriyor bu işe. Bu arada herkes seni merak ediyor. Ee, bir iki ayda geliri ikiye katlayan adamı herkes tanımak istiyor. Bu akşam yemeği istiyorlar bizi. Bu sabah görüştüm. Bunu çok fena kutlayacağız. Bu gece bitecek bu. Akaryakıt işini çapı on misli büyüyor. Misal, geçen sefer bir milyon mu kaldırmıştın? Bu sefer on milyon kaldıracaksın. Tabii eğer beni öldürmek gibi bir aptallık yapmazsan. Seninle sorun yaşayacağımızı başından beri biliyordum. Ama senin basit bir sokak serserisi olmadığını da biliyorum.
Yo. Ben basit bir serseriyim. Sen de Sadullah gibi babamın katilisin.
Babana yapılanlar adamların işi. Benim bir ilgim yok. Sen yaptığın tahsilatlarda kimlerin canını yaktığını biliyor musun? Bilmiyorsun. Şimdi indir o silahı. Eşref birazdan gelir. Seni elinde silahla görürse kalbura çevirmesini istemem. Ne olacağını düşünüyorsun? Ha? Benim burada ölümü görecekler. Sonra başlarına sen mi geçeceksin? Seni anında lime lime ederler. Anneni, kardeşini, bebeğini. Sana selam veren kim var kim yoksa puf silerler hepsini. Bir ara sana öğretirim. Şimdi söyle bakalım. Paramparça mı olmak istiyorsun yoksa para içinde yüzmek mi?
Ben bu işe neden girdim biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Bu şehir baban gibi seni de yutmasın diye.
Babama aç kurtlar gibi saldırdınız.
Adam bu şehre ayak bastığı an bütün umutlarını gömdünüz. Utancından kendini astı. Annem sizin yüzünüzden aklını oynattı. Ailemi paramparça ettiniz. Ben bu işi bütün hepinizi gebertmek için girdim. O yüzden para mara umurumda değil.
Sadullah'ın tezgahıydı. Benim bir bilgim yok. Ben kim, hangi işi yapar, ne tezgah açar, incesini bilemem. Kırk türlü iş yürütüyorum. Küçük sevgilinin getirdiği defter senin kafanı biraz karıştırmış anlaşılan.
Demek biliyorsun.
Biliyorum. Geri bıraktığını da biliyorum Gül'ün.
Ne yaptın kıza?
Merak etme, hiçbir şey yapmadım. Bir şey yapmak isteseydim defteri sana getirdiği gün yapardım. Benim umurumda değil. O da başladığı yere geri döndü. Evet Yiğit. Seninle güzel güzel yol geldik değil mi? Sen benim defterimin bir kopyasını saklıyorsun. Kötü günler için. Ben de senin adam gömerken fotoğraflarını saklıyorum.
Neden hiç şaşırmadım? Kadir'in fotoğraflarını sen çektirdin. Cesedini de sen çaldırdın. Bir gariban bulup katil olarak hapse de soktun. Sonra çıkarttın.
Olabilir. Bilemem. Benim adamlarım anahtar teslimi iş yaparlar. Sen gerçekten güçlü olmak istiyorsun. Benim de akıllı, büyük düşünen adamlara ihtiyacım var. Biz işimize bakalım. Şimdi iş adamı mı olacaksın yoksa bir katil mi? Sen önce ona bir karar ver.
Peki Nihat Bey. Biz işimize bakalım. Beni şu güçlü ortakla tanıştır. Yemek yiyeceğiz demiştin.
O yemek sen bana silah çekince iptal oldu. Şimdi sen hak edeceksin benim güvenimi. Sana açıkça söylüyorum. Bana para kazandırmaya devam et. Yoksa seni gebertmem bile. Ailenden başlarım. Sadullah'ın yaptıklarına rahmet okursun. Bana para getir. Ben de seni ayağına dokunan taşlardan koruyayım. Kadir hadisesinde olduğu gibi. Bir de Yiğit, sakın korkusuz olma. Korku benimle çalışırken senin sigortandır. Bu kazandığın paraya da güvenme. Üç dakikada ceketinle kapının önünde sokakta bulursun kendini. Nasıl olduğunu bile anlamadan.
Sakın ha Yiğit, korkusuz olma. Benimle çalışırken korku senin sigortandır. O kazandığın paraya da güvenme. Üç dakikada ceketini de kapının önünde, sokakta bulursun kendini. Nasıl olduğunu bile anlamadan. Eşref, o defterin kopyasını getireceksiniz bana.
Mekanların hiçbirinde yok abi. Söylediğim gibi bakılacak yerler tükendi. Kasa tuttu, koydu belli bir şey.
Selim. Selim nerede olduğunu biliyordur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.